Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese günaydın. Yatırım danışmanlığından Mesut Kurt ben. Bugün dördüncü yayınımız. Yoğun bir sabaha uyandık. Hem bilançolar hem Tofaş Stellantis birleşmesiyle ilgili Rekabet Kurulu'nun verdiği kararı YouTube kanallarımızda, yayınlarımızda değerlendirdik. Bugünün son yayında dün akşam gelen EBEBEK şirketinin 3. çeyrek finansalları ve araştırma birimimizden Ali Kerim Akkoyun da bize gelen bilançonun yorumunu yapacak. Ali Bey, ben sözü size bırakıyorum.
Evet, teşekkür ederim. Herkese iyi cumalar, iyi hafta sonları şimdiden. Evet, EBEBEK'in bilançosuna baktığımız zaman aslında özellikle içinde bulunduğumuz konjektür içinde iyi sonuçlar olarak görüyoruz. Burada yani sadece gelen rakamlar açısından değil, işin gidişatı açısından da en azından geçtiğimiz çeyrekte faaliyet açısından olumlu gözüküyor. Yıllık bazda rakamlara baktığımız zaman ciro %11 artmış. FAVÖK geçen seneden özellikle hem cironun hem de daha da önemlisi marjının artmasıyla %826 artmış. Yani rakamsal olarak konuşacak olursak 88 milyon TL'den 814 milyon TL'ye çıkmış. Buradaki ana katalist de FAVÖK marjının 2.2'den 18.6'ya çıkması buradaki ana dönüşüm sebebi. Tabii bu trend aslında ikinci çeyrekte de vardı. Yani bu marj dönüşü. Dolayısıyla yani birden üçüncü çeyrekte bu marjı görüp ekstra heyecanlanmamak lazım ama geçtiğimiz çeyreğe göre de marj daha yukarıda. Yani ikinci çeyrek 24'te 12.8 olan marj şu anda 18.6'ya çıkmış. Net kâra baktığımız zaman da burada 438 milyon TL'den 93 milyon TL'ye bir düşüş var ama bu parasal kayıplardan dolayı. Yani şöyle ki şirket halka arz yaptığı için tabii öz kaynakları büyüyor. Yani cebindeki nakit artıyor. Dolayısıyla enflasyon farkından yazdığı zarar da artıyor. Yani ilk aşamada böyle bakınca ana rakama böyle hani çok büyük bir düşüş varmış gibi gözüküyor ama bizce bu önümüzdeki dönemlerde enflasyonun da düşmesiyle beraber, şirketin de bu parayı kullanmasıyla beraber dönecektir. Yani sonuç olarak anlatmaya çalıştığım şu, bizce bu net parasal kayıp çok da önemli değil hisse ve şirket açısından. Diğer kalemler, yani daha üst taraftaki kalemler daha önemli ve belirleyici değerleme açısından. Bazı başka detaylara baktığımız zaman, yani özellikle şirketin burada satış adetleri de iyi gidiyor. Yani baktığımız zaman dükkanlardaki satışlar yıllık bazda %11 artmış. Bu 9 ayda baktığımız zaman %12 artmış. Yani şu aşamada şirketin ürünlerine olan talep de gayet iyi bir şekilde devam ediyor ki bunu bu aralar Türkiye'de görmek zor. Hangi segmente, hangi sektöre baksak bakalım bir yumuşama görüyoruz. Burada talep hala iyi bir şekilde devam ediyor. Tabii burada dördüncü çeyrek ve önümüzdeki senenin ilk yarısı nasıl gidecek? Bu da önemli. Şirketin de bugün telekonferansı olacak. İşte orada biraz daha detayları şirketten öğrenmiş olacağız. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Mesut Bey, söz sizde.
Çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Evet, sorusu olan var mı diye bir bakıyorum. Herhangi bir soru yok şirket hakkında. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler dilerim.